Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda salamura yaprak yapacağız arkadaşlar. Yaprağımı yapmak için bir gün öncesinden ben yıkadım, tozlarından arındırdım ve çok güzel bir şekilde de dizdim. Salamura yaprak yaparken arkadaşlar haşlama usulü yapmayacağız. Yapraklarımızı salamura yaparken arkadaşlar bilmemiz gereken birkaç püf noktaları var. Çünkü onları bilmezsek, yerine getirmezsek yapraklarımız çürür, çabucak çürür hem de. Ben salamura yapacağım zaman bu yapraklarımın sap kısımlarını çok koparmadım. Oldukça da uzun bıraktım. Çünkü yaprakları uzun süre besleyecek saplarıdır ve tuzlu su. Yoksa çabucak çürür yapraklar. Ara katlarına da bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Hatta bu sap kısımlarına gelecek şekilde tuzu ilave ediyorum. Biraz düzgünce yerleştirirsek daha iyi olur. Hem az yer kaplar. Şöyle sap kısımlarına yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. Yapraklarımın tamamını kavanozlarıma yerleştirdikten sonra her bir kavanoz için bir yemek kaşığı turşuluk tuzu suya ilave ediyorum. Kavanozlara da yaprakları yerleştirirken zaten tuz da ilave ettiğim için o tuzları da hesaba katmak gerekiyor. O yüzden tuz oranını iyi dengelemek gerek. Bir karıştıralım. Tuzu tamamen erittikten sonra kavanozlarımın üzerine yavaşçacık tuzlu suyu da ilave ediyorum.
Bu eklemiş olduğum tuz oranı çok iyi gelecektir. Çünkü her yıl yaptığım için e, tuz ayarını çok iyi biliyorum. Göz aşinalığı var çünkü. El ayarım da tam tutuyor. Yapraklarımın suyunu ilave ettikten sonra üzerine şu şekilde bir çubuk ekliyorum. Ve yaprakların suyun üzerine çıkmamasını sağlıyorum bu şekilde. Ve üzerine tekrar birer çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Bu üstteki üstte kalan yaprakların kararmaması için sapsarı kalacak bu üstteki yaprakları da dahil. Ağzını sıkıca kapatıyorum kavanozlarımın. Hiç kullanılmamış kapak kullanıyoruz. Kilitleme işlemini sıkıca yapalım. Bu şekilde yaptığımız zaman hiçbir zaman bu yapraklarımız bozulmayacak arkadaşlar. Yine bu kavanozumu da sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kapak kilidini çok iyi kapatmak gerekir. Kilitlediğimiz zaman daha hiçbir zaman bozulmayacak yapraklarımız. Eğer hiç bozulmadan uzun süre saklayabileceğiniz yaprak yapmak istiyorsanız arkadaşlar, önce yaprak seçimini çok iyi yapmak gerekiyor. E, saplarını koparmamak gerekiyor salamura yapacaksanız. E, bir de tuz ayarını çok iyi ayarlamak gerekiyor. Kavanoz kapaklarınızı da hiç kullanılmamış kapak olarak kullanırsanız sıkıca kilitledikten sonra da yaptığınız salamura yaprak hiç bozulmayacaktır. Salamura yaprakları yaptıktan sonra arkadaşlar, güneş görmeyen ve ışık almayan bir kilerde ya da dolapta muhafaza ederseniz daha uzun süre kullanabilirsiniz. Ara sıra da kontrol ederseniz bu şekilde suyu damlamıyorsa eğer bu yaprağınız bozulmayacaktır. Normalde salamura yaprak zaman zaman ara sıra suları azalır ve suyunu kontrol etmek gerekiyor. Eğer ki suyu azalmışsa tekrar tuzlu suyu yapıp ilavesi edebilirsiniz. Mümkün oldukça da cam kavanozda kullanırsanız hem sağlık açısından da çok iyi olur.
Bugün de mutfağımda salamura tuzlu yaprak yaptık arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da tuzsuz yapmıştım. Derin dondurucuya atmak için yapmıştım. E, salamura yapmamıştım. Bu kez de hep birlikte salamura yaprak yaptık.